Geliyorum.
Watch out!
Tamamdır. Adam indi oraya.
Adam silah aldı baba.
Adam var bende.
Geldim sana. Nak bu.
Vuramadı. Bir de vuramadı.
Arkadaşlar nereye oynuyoruz? Sağ oynadım ben.
Ben Kenşin oynadım.
Sağ oynayalım mı?
Sağ oynadık. Kilimi çalmaya çalışıyordu buradan biri. Geldi adam.
Nak nak.
Kesin. Yukarıdayım.
Dışarıdan geliyor. Nak.
Ön var, ön var.
Oo. Var içeride fena fight var.
Nak karşı iki nak.
Geldim Calse. Nerede var başka?
Burada kalmadı büyük ihtimal. Gel sağ oynayalım direkt.
Oynayalım. Ha üstümüze var.
Üstüm adam.
Watch out!
Bomba çekti bana. Köşedeydi değil mi?
Aynen.
Watch out!
Bomba çektim ben.
Patlamış olabilir. Patlamadı. Ortaya oynuyorum.
Ben üstünü...
Oynamadım ortaya.
Şuradan zıplayayım mı?
Sol tarafta yakın var lan. Teleport atmış sola.
Watch out!
Oğlum şu balkon var galiba.
Bir zıplayıp vuralım mı?
Watch out!
Üstümüz var direkt. Kanka vuramayız şu an orayı.
Oraya da dans ettiren attım.
Bomba attım ben de.
Alt var, alt var.
Watch out!
Canı az da benim de canım az. Ne yapıyorsun biraderim? Geldiğimiz yer geldi, geldiğimiz yer geldi.
Olması lazım.
Bura var ya, bura var.
Watch out!
Ha teleport atmış.
Aynen aynen. Üste çıktı. Aşağı geri atladı. Kanka bombam var ona.
Nerede? Merdivende mi?
Bir tane mol denedim bir yere. Bak bu.
Aşağıda.
Nerede? Buradan at.
Karşı taraf var.
Artık AK bir scope aynen.
Geliyorum ben.
Kanka kill alamadım.
Watch out!
Bura var.
Oğlum.
Tersi mi direkt? Bomba çekti o da.
Aynen aynen. Orada arkadaşını tutuyor sanırım.
Help!
Kanka nasıl yardık ya. Canı bir sesi var bu arada.
Bombam var, bombam var.
Kanka. Ha? Oğlum çekiyor beni.
Sen kendini nasıl finish ettin?
Kutu arkasındaydı. Nasıl finish çekebiliyor ya?
Marked an enemy's death crate.
Değmişsin ki finish edin yerden.
Ah.
Bir
Oğlum ben burada ne yaşandığını hala anlamadım ya.
Furkan iki kişi kaldı, o da solumuzda kanka. Şu tarafta bir yerde.
Marked a location.
Oğlum bir nak değil mi?
Nereden aklan finish edelim ben onu. Aha geldi bir tane daha nakım benim. Bir kaldı.
Bak.
Sen.
Aa bandaj basıyor.
Nerede lan?
Ses duydum. Bu tarafta bir yerde bandaj basıyor kanka, eminim.
Ben hiçbir şey duymadım.
Kanka eminim ya, burada bir yerde bandaj var.
Ben boost içtim ha Furkan.
Bandaj bastı, bandaj.
Kanka şu ağaçlara çarpma artık, beni deli etme. Aha altımızda. Furkan yatıyor burada bir yerde. Yatma sesi duydum.
Şaka yapıyorum.
Aa burada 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 gel.
Ha evet evet. Dedim kanka sana. Dedim.
Gel gel ortaya gel. Oy. Fenaydı bu arada. Furkan gel çabuk gel.
Abi kanka abi.
Canlanma kartını almayı unutma sakın. Ersin Baba bir kere unuttu. Temizledik burayı, canlanma kartını almadı.
Kanka ben de unuttum. <laughs>
Şaka yapıyorsun.
Geçen Akif'le oynarken unuttum valla.
Adam koşuyor sana.
Bomba attı ya.
Aa gördüm, tam bu duvarda iki kişiler, iki kişi, en az iki. Arka çatısına atlıyorum.
Okey. Bir tık arkaya çıkıyorum ben.
Aha.
Kanka açığa düştüm.
Ha.
Ananı satayım.
Oğlum.
Ya
Kucağına düştüm adamın.
Çıkıyorum arkaya.
kanka. Çatıya inecektim, inemedim, bize döndüler ya. Ölme sakın, geliyoruz.
<laughs> Aynısını ben de yaşadım abi.
Yok, sıkıntı yok tamam.
Bu takım buraya girip nasıl direkt öldü lan?
Buggy.
Buggy. Buggy'ler. Uzaktan mermi yedim.
Buggy'nin sesi var bir tanesinin.
Aa ikisine de çok vurdum.
Yüksekten düştü. Arda düştü. Onu vuracağım.
Diğerinin de sesi vardı ya diğer buggy'nin.
Hiç sorun yok. Kitleyim.
Ama ben de iki tane P90 vurdum.
Ya.
Önümde bu adam. Burada.
Geliyorum. Kanka arkalarına atlarım bu arada. Gelsenize bana. Nice'ın.
Çok
Öldü öldü.
Oynadım.
iyisin. Bitti mi? Tamam bitti bitti.
Nasıl öldü lan? İki kişi değil miydi bunlar?
Değilmiş. Ben de iki ayak
Oha.
Tek öldü kanka direkt.
sesi aldım ama tek.
Ben şu buggy'ye bir teleport atayım.
Furkan gel. Oğlum adıyla geliyordum lan sana.
Ananı satayım.
Furkan fena low'larına girdim. Oo sen de.
Oğlum niye ben düşüyorum yine ya? Safe'im ben.
Kanka canım çok az. Furkan kaldırmaya kaçsana Furkan, kaldırmaya kaç direkt.
Ben kaldıracağım kaldıracağım.
Beni normalde kaldırabilir ya. Gerek yok herhalde.
Yo yo normal kaldırsın dedim.
Adam oynadı bize.
Üstten oynadı bana da.
Calse burada. Kulübede.
Kanka tam üstünde adam.
Nak bu.
Ama bot bu.
Nice.
Oynadım size.
Şurada. Çocuk burada.
Bekle, kilise çatısına çıkıyorum. Bunlar en ikilermiş bak, iyi var.
Kanka şu low'daydı çocuk Calse.
Oynadım çatısına.
Acaba kaldırmaya mı çıktı lan? Halısı mı vardı ya da?
Duyardık ya halıyı. Ben hiç halı da görmedim. Direkt çatıya çıktım.
Doğru. Oğlum nereye gitti bu çocuk?
Halıyı alıp geliyorum ben.
O da bug yaptıysa. Beyler alt kampantımda yatıyor büyük ihtimal adam. Yatma sesi duydum.
Kanka adam duydum bu arada.
Nerede?
Nerede lan? Tek binada mı? Aa bak oradaymış. Vay eşek.
Salak ufak bir ses verdi ya.
Beyler toki toki toki. Gelin toki toki toki. Kalabalık.
Geldim geldim geldim.
Bana sıkıyorlar kanka. Ben unutturacağım kendimi ya. Uaz altım.
Nerede adamlar? Oğlum seni mi kovalıyorlar?
Yo yo yo, başka takım bu.
Oğlum tepede bir araba gördük ta buradan da.
Uaz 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 bana doğru geliyor. Altımda da bot var.
Oğlum alt... Gel, gördüm seni ha. Geliyorum.
Nako. Sağında da bot vardı onun, ona gidiyor.
Oynadım o ağza.
Uaz birdi ya. Botu vuracağım.
Bot vur sen. Bot kilini çalıyor lan. Tamam Toki'yi oynadım ben.
Toki çatısı çok kalabalıktı. Biliyorlar bir de bug'ı falan. Aa, arabayla çıkıyorlar.
Şey sağımıza da gemi indi daha.
Çıkıyorlar.
Halıyla çıktı iki tanesi. Çatıdan atladı diğeri de. Kanka çatısına iniyorum, bana çabuk gelsenize.
Buraya girdi lan.
Geldim.
İnemedim ki çatısına.
Birisi alt katta kanka, birisi alt katta. Sağ odada.
Üstünde üstünde üstünde, direkt üstünde, üçüncü katta.
Üstüne mi var? Tamam geldim.
Kanka canı bir bomba yedi.
Helal. Diğerleri nerede lan?
Kaçtı kanka diğeri. Diğer ikisi kaçtı galiba.
Aa geliyor geliyor, halıyla geliyor.
Neredeler?
Üstümüze. İkiler.
Patladı patladı patladı.
Canları bir. Çok iyisin.
Baydım baydım baydım.
Halı attım, halı attım, direkt gel.
Ben oynadım buggy'yle.
Alsana beni de. Neyse.
Furkan alamadım.
Kenşin aldı beni, Kenşin aldı.
Gel kanka.
Altımda tutuyor, altımda tutuyor, direkt tutuyor. Kaldırdı.
Tamam geldim geldim. Direkt gireceğim şeyden.
Benden haberi yok. Kanka paraşüt açtı havada. Diğer tarafta kaldı.
Yine.
Atlıyorum üstüne. Nak bu da.
Helal.
Bunun arkadaşı değil bu arada.
Ha burada dolu kanka.
Aha durdu.
L dolu.
Kanka çatısına inerim ben.
Kanka ben çatıyım be. Burada değil miydi oğlum? Benim üstümdeydi işte. Ne?
Öyle öldü orada.
Öl lan.
Şampiyon olduğumuz evde araba var. Ama spam galiba. Aynen spam.
Hadi çıkalım. Şu etkinlik var ya kale, orada şey var, drop vardı.
Yes. Gördüm. Araba da var orada.
Belki adam vardı.
Adam da var ortada geziyor iki kişi. Fight burada.
Okey geliyoruz.
Bunun çatısına ineceğim kanka direkt.
Geldim geldim geldim.
Burada bir tane kule gibi bir şey var. Onun çatısına ineceğim.
Kanka adam vuramıyorum.
Diğer tarafındalar ama.
Şurada kaldı diğeri. Kanka sniper yiyor.
Aha uzakta sıkıyor.
Öldüm ben. Beyler safe'im. O son, o son, onu vurursun.
Oğlum nasıl düşmüyor?
Adam paraşütle atladı kanka sonuncusu.
Halıyla geldi lan.
Öldü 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 öldü, havada vurdular.
Kanka tamam ben şey tutuyorum okey.
Kanka uzaktakinin canı bayağı az diyor.
Ben safe'im kanka. Ben biraz geriye kaçıyorum. Furkan direkt bana gelsene.
Tamam çık çık arabayla kapatabilirler.
Kenshi önde tut sen.
Can basıyorum şu an, gelirim hemen.
Bunlar korkak ama kanka oynamıyorlar.
Onlar oynayamaz kanka.
Gel gel.
Nak.
Nice'ın oğlum.
Oynayayım mı yoksa bekleyeyim mi?
Oynarız ya. Şu şey alayım ben.
O çocuğa 3 body bir S attım düşmedi ya.
Gidi basayım. Oğlum ilk adamı nasıl vuramadım ben ya?
İstediler burayı.
Arkamız buggy. Tepeye çıktı.
Duydum.
Luffy ile Luffy tepesi. Önümüz hemen.
Kanka en az 3'ler ya bura.
Bir tanesi de burada.
Şuradan bakıyor.
Lan!
Arka var lan dikkat et. Oğlum yapma.
Furkan finisher misin?
Çekiyorum finish.
İki kişi, iki kişi buradan girdi.
Geldim.
Şu an 3 kişi oldu.
Bittiler bittiler bittiler. Tutsana kanka.
Tamam safe orada.
Tutuyorum.
Oğlum onlar bu
Arkası var
Kanka
bagiller mi Calse?
hala.
arkamız yine var.
Bagiller değil bunlar.
Arkamız yine var. Şey bunlar ya school'da vurduğumuz.
Burası dolu kanka.
Eşekler ya. Buradan tepeye pikliyordum.
Calse garaj olmuş.
Kanka ben.
Calse buradaki adamı nerede buldunuz? Vurdunuz yeleğim yok.
Kanka şurada vurdum.
Tamam. Tamam tamam vurdum bir tane öldüsü.
Oğlum tepe garajı oynadı herhalde kanka. Garajı oynayalım mı? Açalım mı garajı?
Aa garaja pusu. Yok tepede duruyor.
Tepe oynamamış. Tepe oynamamış.
Ya tepede duruyormuş lan. Ay!
Nice.
Nice'ın. Araba yok ki, ben oynayamıyorum.
Oğlum 3 mermi attım çocuğa 3 HS gitti. Kanka buggy var da bizim buggy'yi nasıl alacağız?
Bekle, halı aldım ben. Halıyla arkalarına geçerim kanka ben bunların.
Tepeden nak var bu arada. Oynarsan tepeye.
Tepeye oynayacağım. Tepenin arkasına oynayacağım ben direkt.
Gelsene. Gel gel.
Geldim.
Bu gel kanka biz de şu buggy'yi alıp buggy ile oynayalım.
Tepe nak tutuyor.
Buggy'nin tekeri var herhalde.
Evet bayağı açıklar kanka.
Sisledim.
Bayağı açıklar.
Lan buradan nasıl çıkacağım? Nereye girdim?
Kanka seri gelmen lazım. Buggy istedim.
Geldim.
Oynayalım gel. Kanka ben oynadım direkt tepenin lobuna.
Görmüşler beni beyler. Çabuk oynamamız lazım.
Garaj vurur mu lan bizi burada? Kaçıyor kaçıyor.
Nak verirse. Toros kaçıyor.
Toros'un canı bir.
Arkanıza dikkat edin.
Oğlum
Arkanıza sıkıyor. Arkanı sıkıyor.
Toros'un
geldiğimiz yer.
Arkanı sıkıyor.
canı bir lan.
Arkanın tepesi.
Geldiğimiz yer sıkıyor.
Oraya da açılıyorum. Bekle.
Bura bura. Ben de buggy ile oynayacağım oraya.
Yattı oraya. Yattı oraya direkt.
Tamam.
Vuracağım.
Sen öyle ben bakıyorum kanka.
Toros'un canı da birdi ya.
Nak bu da.
Var mı başka?
Başka yok şu anlık.
Onu satayım.
Furkan nak yedi. Furkan'a gidiyorum.
Tamam git git.
Kaçıncı akımdan benim öleceğim bir daha bayılırsa.
Kanka burada kimse yok.
Kanka garaj çıkıyor. Garaj oynuyor bir yere.
Bekle ben buradan Toros alacağım ya.
Tersi.
Bir dörtlü araba alayım da. Beraber oynarız dörtlü.
Furkan daha canım var.
Evet.
Oynamıyorlar değil mi siz?
Garajda çıktı, hangara doğru gitti. Biz oynamıyorlar şu an.
Tamam. Kanka ben Toros aldım yerden.
Kaskım, yeleğim hiç yok.
Fightlıyorlar, fightlıyorlar, fightlıyorlar.
Thank you.
Oraya girdiler.
Aa tamam burada. Oynayalım mı direkt? Ben giriyorum arabayla.
Oynarız.
Calse sen de geleceğim. Sen de geleceğim. Dur.
Gel gel gel.
Bakıyor buraya. Sıkıyor.
Sana mı sıkıyorlar? Bekle, biz direkt çatısına ineceğiz kanka.
Aynen öyle bana sıkıyor.
Bekle, şeyli çatısına ineceğiz.
Tamam bekliyorum. Oğlum kaçmayın artık ya.
Gördüm.
Kaçıyorlar şu an.
Yine kaçıyor.
Yo, diğer kampanta kaçtı. Çarptı Furkan.
Kovalıyorum kanka ben bunu.
Kanka yine canı bir.
Durdu mu kanka?
Kanka bir es attım.
Durdu durdu. Aşağı atladım.
Girdim direkt duvarına ya.
Kanka bu çocuğun Calse beni direkt tutsana, öleceğim yoksa.
Gel gel içeri gir. Kanka bekle.
Nak.
Teksin.
Ya bu var ya 3 kere canını bir bıraktım, döndü beni vurdu ya.
Arkam geldi. Aa bitti bura, bitti bura.
Nice oğlum. Arkası burada no. Shelter burada.
Şey shelter var.
Furkan bana 556 atmana gerek yok.
Thank you.
Geldi geldi.
Kanka oranın canı 1.
Nak nak o da nak. Nak nak.
Nice oğlum. Şuradan 556 alacağım.
Oynarsanız alırız orayı. Sisledi.
Kanka alı yok ki. Toros'umuz var Furkan gel.
Kanka ben size geliyorum arabayla.
Oğlum bu çiti nasıl basmadı ya? Sen git kanka, ben supportluyorum.
Ben gidiyorum, ben gidiyorum. Sol tarafa gireceğim.
Ha senin araba var mı?
Kendi low'una girsene.
Gel kanka seni de alayım. Dur dur arabaya şey almaya geldim.
Tamam tamam. Kimse yok kanka burada. Ya lova girdiler. Girsenize direkt
Nerede?
Watch out!
şuraya. Direkt girin oraya. Yok şu an.
Girdim girdim.
Önümüzde önümüzde. Headshot'ı var kanka onun. Nice'ınız. Furkan bana gelsene direkt. Nice bitti. İyi kişi kaldı 9.
Thank you.
Kaç kilim var lan Calse?
20 var şu an.
Oha.
Şaka yapıyorum. O zaman videoya selam olsun buradan.
<laughs> Aleykümselam.
Aynen öyle.
İNSTAGRAM Furkan.
Güzel. İlk video çıktı.
<laughs>
<laughs> Sanki istek kabul ediyor da İNSTAGRAM söylüyor bir de ya.
<laughs> Harbi hesabımı açsam
You're welcome to ride in my Bentley.
Hadi go.
şu an 10.000 olur bu arada.
Aa benim burada adam var lan.
P90 var Furkan. Nerede lan?
Watch out!
Ağaçta. Ananı avradım.
You're welcome to ride in my Bentley.
Allah senin canını almasın.
Geliyoruz kanka.
Oğlum adam kulübenin içinden çıktı yatıyormuş.
Oyun bu tarafa gelince kastı bu arada.
Watch out!
Adam ağaçta.
Geldik. Hadi kanka biri daha sıksın uzaktan uzaktan. Üstümüz Toros.
Aha,
Watch out!
Durdular. Geliyor.
Durmadı lan, yürüyor lan.
Oğlum diğeri ne yapıyor? Arabada oturuyor kanka hala.
Helal. Araba burada.
Watch out!
Low low low.
Watch out!
Gidiyor kanka.
Nereye gidiyor lan o? Kampanta geçti.
You're welcome to ride in my Bentley.
Gel.
Benim kampanda.
Furkan arabayı al gel.
Geldim.
<sighs> Tamam.
Kampantın ikinci katında kanka. Şuradan naklarız onu.
Kampanda fightlıyorlar mı? Bize mi sıktı?
Yani en az ikiler de. Nak alırsak çok iyi olur. Gel ya.
Kafa atıyorum ben.
Welcome to ride in my Bentley.
Welcome to my world.
Alt katta.
İkiler en az. Benim can nerede? Adam koşuyor lan. Nasıl öldü?
Helal.
Kaldı iki.
Oğlum aslan adam sandım ya.
Shelter içinde yatıyor olabilir mi ya bu adam?
Olabilir.
Ben şu hangar işine bakacağım ya. Çok işkillendim.
Aa, altımızda altımızda. İki kişi altımızda.
Aynen.
Ben bir bomba çekeyim bunlara. Gümleteyim direkt. Atamadım ki bombayla.
Ben de bomba attım. Gidelim.
Bombayla yaklaşıyorum.
Çok iyisin.
Aa, DBS vurdu bana. Beni finishliyor, beni finishliyor.
Ama seni finishliyor lan.
<laughs> Birader beni finishlemeye niye oynuyorsun birader?
Manyağa bak.
Kaan yapma kardeşim.
Adamlara.
Saplar geçeriz. Artı 51. Kaç kilimiz var total?
36 46.
6 kill, nice. Herkesin %100 abi. MVP'lik oranı %100.